Merhaba arkadaşlar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu. Merhaba arkadaşlar.
Ya
Merhabalar, ben ODTÜ Verimlilik Mu-
Mutluluğu.
Merhabalar. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Bayağı özlemişim. Tamam. Merhabalar, bugün sizlerle kene avına çıktık. Keneler bizi yiyecek.
Merhabalar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Yiğit. İstatistik ikinci sınıf öğrencisiyim. Geçen sene Abdullah Gül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden ODTÜ İstatistik Bölümüne yatay geçiş yaptım.
Merhabalar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Azra. E, TOBB İktisat'tan ODTÜ İktisat'a madde birle yatay geçiş yaptım.
Merhaba arkadaşlar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Buğra. Geçen sene Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden ODTÜ Makine Mühendisliği'ne ek madde birle yatay geçiş yaptım.
Merhaba, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Murat. Şu anda Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, birinci sınıfın sonunda makine mühendisliğinden endüstri mühendisliğine ODTÜ içinde yatay geçiş yaptım. Bugün sizlerle birlikte yatay geçiş hakkında sıkça sorulan soruları cevaplayacağız.
Öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Kaç çeşit yatay geçiş var? Kurumlar arası ve kurum içi yatay geçiş nedir? Bize bunlardan bahsedebilir misin?
Ee, Üç çeşit yatay geçiş var. Kurumlar arası, kurum içi ve ek madde birle yatay geçiş. Kurumlar arası ve kurum içi yatay geçiş not ortalamasına göre yapılırken ek madde birle yatay geçiş sadece Y K S puanınıza göre yapılıyor.
E, ek madde bir ile yatay geçiş yaptığınızda hem üniversite hem bölüm değiştirebiliyorsunuz. Bir kısıtlaması yok. Ben e, aynı bölümde kaldım. Sadece üniversite değiştirdim ama bölüm de değiştirebilirdim. E, tek önemli olan nokta e, Y K S puanınızın girdiğiniz sene, yani ilk tercihte bulunduğunuz sene zaten diğer bölüme ve üniversitede kabul alıyor olabilmeniz gerekiyor.
Not ortalamasında hem o seneki not ortalamanız hem de Y K S puanınız beraber hesaplanırken ek madde bir yatay geçişte sadece Ö S Y M'de aldığınız puan hesaplanıyor. Burada not ortalamanızın veya derslerden kalmış olmanızın hiçbir önemi olmuyor.
Ortalama ile yatay geçiş yapmanın şartları nelerdir?
E, ortalamayla yatay geçiş yaptığınızda en az iki nokta yirmi dokuz ortalamanız olması gerekiyor. E, ama tabii ki daha yüksek tutarsanız, e, kabul alma ihtimaliniz daha da artacaktır. Çünkü çok fazla talep oluyor ve kontenjanlar, e, M Y P ile geçişe göre çok daha sınırlı.
Bu kontenjanlar neye göre seçiliyor ve bu tarz duyuruları nereden takip edebiliriz?
Ee, önceki kontenjanlar not ortalamasında genellikle daha az oluyor. Üniversite üniversite değişmekle beraber genelde iki üç kişi alıyorlar bölümlere. Ek madde bir yatay geçişte ise zorunlu olarak her üniversite her bölümde yüzde otuz ek madde bir yatay geçiş kontenjanı açmak zorunda. Bu tarz duyuruları da genellikle üniversiteler kendi sayfalarının duyurular kısmında yayınlıyorlar.
Benim bildiğim kadarıyla çok fazla kontenjan sıkıntısı yaşanmıyor. E, çok fazla red geldiğini düşünmüyorum madde birde. Eğer puanınız yetiyorsa zaten, e, yüzde doksan oranında kabul alıyorsunuz.
Bir öğrencinin kaç kere yatay geçiş yapma hakkı var?
E, merkezi yerleşme puanınızı kullanarak sadece bir kere yatay geçiş yapabiliyorsunuz ve eğer yaptığınız yatay geçişten pişman olursanız e, sene bittiğinde tekrar eski okulunuza dönebiliyorsunuz. E, ama ortalamayla yatay geçiş yapacaksınız. Bildiğim kadarıyla onu istediğiniz kadar başvurabiliyorsunuz. Bir sınırınız yok. Ama yine de üniversiteden üniversiteye değişiklikler olabilir. Bunları araştırmanızı öneririm.
Türkçe bir bölümden İngilizce bir bölüme geçmenin şartları nelerdir?
Bilmiyorum. <laughs> Nedir harbiden?
Önceki Türkçe bölümden geçiyorsanız İngilizce bölüme size iki sene hazırlık okuma hakkı veriliyor. Ama İngilizce bölümden geçtiğiniz takdirde önceden bir sene okuduysanız yeni geçtiğiniz üniversitede sadece bir sene okuma hakkınız oluyor. Örneğin kaldığınız durumda üniversiteye devam edemiyorsunuz eğer geçerli bir sınav vermezseniz.
TOBB'un eğitimi yüzde otuz İngilizce olarak geçiyor ama ODTÜ'nün eğitimi bundan farklı olarak yüzde yüz İngilizce. E, o yüzden benim TOBB'la aldığım hazırlık eğitimini ODTÜ saymamıştı. O yüzden ben tekrar ODTÜ'de hazırlık okudum. E, hazırlık için muafiyet vermek istiyorsanız iki tercihiniz var. Ya dışarıdan bir sınav vereceksiniz ya da ODTÜ'nün kendi hazırlık atlama sınavı olan E P E'ye gireceksiniz. E, benim şöyle bir hatam olmuştu. Ben Haziran'daki E P E sınavına girmem gerektiğini bilmiyordum. Eylül'de yeni gelen Y K S'den yeni gelen öğrencilerle girebileceğimi düşünüyordum. O şekilde işlemiyor. Siz eğer Y K S ile yeni gelen bir öğrenci değilseniz e, o Eylül'deki sınava giremiyorsunuz. O yüzden aslında yatay geçiş başvurunuzu göndermeden önce Haziran'da yapılan e, E P E sınavına girmeniz gerekiyor ve bunun için dışarıdan alım yapıyorlar. Siz de ona başvurabilirsiniz. Ya da I E L T S, TOEFL gibi sınavlar kabul ediliyor. Onların da belli bir puan sınırı var. Onları da siteden bakabilirsiniz. ODTÜ'nün kendi sitesinde yayınlanıyor.
Başka bir bölüme yatay geçiş yaparken eski bölümünüzde aldığınız dersleri saydırabiliyor musunuz?
Evet, derslerin denkliği sağlanıyorsa özellikle kredi bakımından saydırabiliyorsunuz. Ben mesela Abdullah Gül Üniversitesi'nde aldığım dört dersi de burada saydırdım.
Eğer hazırlık okumayacaksanız, birinci sınıftan, ikinci sınıftan başlayacaksanız geçerli dersleri denklik varsa sağlayabiliyor. Evet, saydırabiliyorsunuz.
O zaman şimdi süreç hakkında biraz daha detaylı konuşmaya başlayabiliriz. Ee, Bize biraz başvuru ve belgeleri hazırlama sürecinde neler yaptığından bahsedebilir misin? Örneğin hangi belgeler istendi? Başvuruları elden mi, online mi yaptın?
Tabii ki. Aslında ben bir iki yıl önce aslında bu- e, başvurduğum ve bölüm değiştirdiğim için çok fazla hatırlayamıyorum. E, Ama ODTÜ için de bölüm değiştirdiğim için o kadar uğraşmadım, uğraşmadım diye hatırlıyorum. E, Mesela o sırada başka üniversitelerden ODTÜ'ye gelmek isteyen insanlar çok daha yüklü belgeler getiriyordu. E, Ben de hatırladığım üzere genel olarak bir transkript istenmişti, Y K S sonucum istenmişti. E, Onun dışında da e, nüfus cüzdanı gibi belgeler istenmişti. Yani o kadar fazla e, ODTÜ'den ODTÜ'ye bölüm geç- e, bölüm değiştirirken çok fazla belge istenmiyor diye hatırlıyorum.
Başka üniversiteden yatay geçiş yapmış biri olarak eğer dışarıdan yatay geçiş yapıyorsanız birçok belge isteniyor. Ee, örneğin öğrenci belgesi, transkriptiniz, disiplin cezası almadığınıza dair belge, Y K S'deki hem sonuç hem tercih belgeniz, eğer varsa bir İngilizce yeterlilik belgeniz gibi belgeler istenebiliyor sizden. İstenen belgelerin tamamına detaylı bir şekilde ulaşmak isterseniz ODTÜ'nün kendi sitesindeki duyurular kısmından bulabilirsiniz.
Bir de e, şunu unutmayın ki elden vermeniz gerekiyor belgeleri. Online başvurmak ya da e, online belge vermek diye bir şey yok. E, ıslak imzalı olmasını istiyorlar. Mesela en önemli belgelerden bir tanesi önceki üniversitenizden almanız gereken ilişik kesme belgesi. O belgeyi önceki üniversitenize gidip imzalı bir şekilde, e, ıslak imzalı bir şekilde o belgeyi alıp sonra ODTÜ'ye getirmeniz gerekiyor.
Yatay geçiş yapmak gerçekten yorucu ve yıpratıcı bir süreç olabiliyor ve ben şunu aslında çok merak ediyorum. Sen yatay geçiş yapma kararını nasıl aldın? Sürecin tam olarak nasıl başladı?
Şöyle ben e, bilgisayar mühendisliği yazarken aslında çok bilinçli değildim tercih döneminde. Sıralamaları yüksek diye yazdım biraz. Bu yüzden yazdığım üniversiteye bakmadan genel olarak bilgisayar mühendislikleri doldurdum. Sonrasında yerleştirmeler açıklandığı gibi memnun kalmadım aslında. O günden beri kafamda hep yatay geçiş fikri vardı. Sonrasında aslında bölümden ziyade üniversitenin benim için daha önemli olduğuna karar verdim. Ve yatay geçiş başvuruları açıldığı gibi de süreci başlattım.
E, aslında benim sürecim en başta tercih döneminde başlamıştı. Çünkü ben e, ODTÜ mü yazsam, TOBB mu yazsam diye çok arada kalmıştım. E, bölüme karşı bir e, değiştirme düşüncem yoktu ki zaten iktisat okuyordum, hala iktisat okuyorum. E, ama hangi üniversiteyi tercih etsem diye çok düşünmüştüm ve bir türlü karar verememiştim. Bu kararsızlık sonucunda kendime daha uygun olmayan bir üniversiteyi seçmiş bulundum. Bir senede orada o üniversiteyi deneyimledikten sonra ODTÜ'nün bana daha uygun olduğuna karar verdim. Hem kampüsünden dolayı hem köklü bir üniversite olmasından kaynaklı bana daha uygun olduğuna karar verdim. O yüzden yatay geçiş aldım.
Ben aslında Y K S sonucum, yerleştirme sonucum açıklandığından beri yatay geçiş yapmayı düşünüyordum. Çünkü tercih sırasında çok bilinçsiz olduğum için istemediğim bir bölüme yerleşmiştim. O yüzden yani benim için senenin başından itibaren yatay geçiş süreci başlamış oldu. Doğru tercih yapmak aslında bu konuda çok önemli. Siz de bu konuda şüpheleriniz varsa yine kanalımızda bulunan tercih dönemi videosunu izleyebilirsiniz.
Peki neden ODTÜ'yü tercih ettin?
Üniversite faktörü benim için önemli bir faktördü. ODTÜ'de hem akademik hem de sosyal açıdan bu imkanları sağlay- sağlayabilme konusunda yeterli bir üniversiteydi. Bu yüzden ODTÜ'yü tercih ettim. İstatistik bölümünü de süreç içerisinde araştırdıktan sonra bana çok uygun bir bölüm olduğuna karar verdim ve istatistik bölümüne geçmeye karar verdim.
ODTÜ'yü seçmemdeki ana sebep tabii ki akademik başarısı. Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden olduğu için ben burada okumak istedim. Sonrasında yatay geçiş sürecinde kampüse belgeleri teslim etmek için geldiğimde biraz gezme fırsatım oldu ve kampüse gerçekten bayıldım. Gördüğünüz gibi zaten yemyeşil bir kampüsümüz var. Bu yüzden çok sevdim kampüsü.
Buraya gelen insan skalasından kaynaklı gerçekten çok değerli bir okul. Burada hani kampüste karşılaştığınız herkes hem çok iyi niyetli hem çok yardımsever. Direkt insan, buraya gelen insanlar çok farklı benim açımdan.
E, ayrıca bir kere kampüs hayatı tamamen e, üniversite deneyimini bambaşka bir noktaya taşıyor bence. Hani TOBB'da da bunu deneyimlediğim için rahatça söyleyebiliyorum ki hayatınızı çok değiştiriyor bu konu. Ayrıca TOBB'la kıyasladığımda e, ODTÜ'deki topluluk çeşitliliği ve toplulukların yaptıkları aktivite miktarları ve aktiflikleri çok daha fazla. Ve ben de zaten bir üniversiteye geldiğimde bir topluluğun içinde bulunmayı çok istiyordum. Ve e, TOBB'da bunu bulamadım. Buraya geldiğimde de zaten e, ilk yaptığım şeylerden biri oryantasyonu gezip bütün standlarda dolaşmaktı.
Sence bu süreçte en çok dikkat edilmesi gereken noktalar neler?
Eee, aslında en çok dikkat etmeniz gereken şey bence ne istediğiniz ve gerçekten geçmek istediğiniz mi? Eee, çünkü burada genel olarak bir bölüm değiştirmek aslında o kadar basit bir şey olmuyor. Eee, hele hele başka bir üniversiteden geliyorsanız direkt üniversite değiştiriyorsunuz. Bence o çok büyük bir şey. Eee, ben ODTÜ'den yine o ODTÜ'deki başka bir bölüme geçtiğim için benim için o kadar fark etmedi üniversite tercihim. Eee, ama tabii ki bölüm değiştirirken, eee, çok fazla düşünülmesi gereken şeyler var. Eee, mesela bölüm değiştiriyorsanız acaba yıl uzatıyor musunuz, uzatmıyor musunuz? Eee, bunu düşünmeniz gerekiyor. Eee, onun dışında acaba dersleri saydırabiliyor musunuz, dersleri saydıramıyor musunuz? Bu da çok önemli bir, eee, düşün, eee, düşünce, düşünmeniz gereken şey. Eee, onun dışında bölüm değiştirmek istiyorsanız bile acaba hangi bölüme geçmek istiyorsunuz ve acaba o bölüme aslında geçebilecek misiniz? Kontenjan bunu, eee, karşılıyor mu? Bunları da dikkatli bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Yani benim bur-, bu süreçte en zorlandığım yer aslında gerçekten makine mühendisliğinden, eee, geçmek istiyor muydum ve makine mühendisliğinden, eee, geçmek istiyorsam bile acaba endüstri mühendisliği bölümü benim için doğru bölüm müydü? Eee, bunlar olmuştu. Eee, onun dışında eğer ki bunda zaten netseniz ve kontenjandan da eminseniz, geçebiliyorsanız, e, güzel bir değişiklik olabiliyor.
Benim başıma şöyle bir şey gelmişti. Bu yatay geçiş başvurularının süreci dolduktan sonra açıklanma zamanına geldiğinde o ana kadarki bütün duyurular ODTÜ'nün ana sayfasından yapılıyordu. Ama e, bu tercihlerin açıklanmasıysa bölümlerin sayfasından yapılıyormuş. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden her gün aslında ODTÜ'nün ana sayfasını takip ediyordum. E, bölümlerin sayfasına bakacağımı bilmiyordum. Sonrasında bu açıklanmış ve ben aslında bu süreyi doldurmuşum. Bu birçok kişinin de başına gelmiş. Bu yüzden e, öğrenci işlerinden bizi aradılar ve kazandınız ODTÜ'yü ama tercih yapmadınız. E, bilginiz olsun diye süreyi de uzatmışlardı. E, ben bu şekilde bir sıkıntı yaşamıştım. O yüzden ODTÜ bölümlerin sayfasında açıklıyor yatay geçiş sonuçlarını.
Ek madde bir ile başvurularda dikkat etmeniz gereken başka bir şey de e, başvuru tarihleri her sene kesin bir on beş Ağustos arası başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Bunların duyurularını da ODTÜ'nün kendi sitesinden yine duyurular kısmından takip edebilirsiniz. Ayrıca başvurular değerlendirilirken o seneki değil sizin Y K S'ye girdiğiniz seneki yaptığınız sıralama baz alınarak yapılıyor.
Süreçle ilgili keşke önceden bilseydim dediğin bir şey var mı?
Ee, süreç özelinde tabii ki vardır. Ben çok fazla hatırlamıyorum ama süreçte hep şunu kendime soruyordum. Ben nasıl makine mühendisliğini seçtim? Yani o süreçte her zaman bunu kendinize soruyorsunuz. Ee, o bölümü nasıl seçtiğinizi. Ee, en fazla bu Kendinize sorduğunuz soru bu oluyor. E, ama o süreç dahilinde de keşke daha fazla e, diğer bölümlere baksaydım. E, keşke e, genel olarak diğer bölümlerde bilgi edinseydim. Çünkü mesela şimdi düşündüğümde evet, endüstri mühendisliği yine benim istediğim bölümmüş. E, ama şu anda e, oraya döndüğümde belki istatistik bölümüne de bakabilirdim. Belki istatistiğe de, istatistikte e, ilgimi çekebilirdi diye düşünüyorum. E, onun dışında da o zaman iyi yaptığım e, genel olarak duyurulara ve haber sayfasına ODTÜ'nün e, çok iyi bakmıştım. Her zaman e, orayı dikkatle takip etmiştim. Böyle haberlere ve duyurulara dikkat etmezseniz aslında çok fazla zorluk yaşayabileceğinizi söyleyebilirim size.
E, bence eğer hazırlık okuduysanız ve İngilizceniz yeterliyse ve hazırlık okumak istemiyorsanız Haziran'da girmeniz gereken sınavdan haberdar olmanız gerekiyor. Ben haberdar değildim. O yüzden ODTÜ'ye geldiğimde bir sene daha hazırlık okudum. Ee, ama siz eğer muafiyet vermek istiyorsanız yatay geçişinize başvurmadan önce Haziran'da E P E sınavına girip onun muafiyetini verebiliyorsunuz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki konuk oldunuz videomuza.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
dileğiyle. Merhabalar. He. Merhabalar. Biraz gülmeyin.
Yapmanın şartları bir kere hiç bilmiyorum ki onu.
<laughs> Bana çok küçük oldu. Çok eğlendim. Tamam.
Başka bir bölüme... Oğlum kameraya baksana.
Hepsini de tek tek detaylı söylememe gerek yok bence zaten.
Görebiliyor musun?
Görüyorum ha.
Bunu falan söyle ama.
Görüyor musun?
Ama şey mi? Kameraya bakmamış olacağım ya oraya bakarsam.
Oğlum bu hayır ya. Bana böyle konuşuyor oğlum. Herkes prompterla konuşuyorlar.
Şöyle yapayım, şuraya koyayım şöyle.
<laughs>
<laughs>
Yatay geçiş e, merkezi yerleşme puanımızla, yani Y K S'den aldığımız puanla geçtiğimiz, yatay geçiş yaptığımız yatay geçiş. <laughs>
Bu yüzden
De yatay geçiş hakkında en fazla sorulan soruları cevaplayacağız. Olmadı değil mi?
Bir kere daha.
Yes.
Bir, bir dakika bekleyeyim mi? Bir tane daha çalacak siren çünkü.
Çalmazsa. Ha.
akademik başarısı bu tartışılamaz zaten. Yok, bu gereksiz oldu.
Tartışılamaz zaten.
Okulun gerçekten çok yeşil olması, etrafınızda gör. Bir bakın.
Bu ortam başka nerede var ya?